Takvim nokta com nokta tr Görkem Ağgündüz. Hocam üç puan için tebrik ediyorum öncelikle. Ee, takımda iki tane orijin sol bek olmasına rağmen bugün Barış Alper'in sol bekte başlaması e, Kazımcan ve Angelino'nun e, psikolojisini olumsuz etkileyecek mi size göre? E, bir de e, Ocak ayında Galatasaray'a yeni bir sol bek görecek miyiz? Teşekkür ederim.
Şöyle tabii ki yani Angel'le ilgili hep onu kendisiyle de paylaşıyoruz. Özellikle Türkiye Ligi'nde yerli oyuncuyla oynamak istediğimizi bu bölüm içerisinde onunla paylaşıyoruz. O da bunu biliyor ve ekstra çalışmalar da yaptık tabii ki hafta içi. Angel'i bu şekilde o da gerçekten bu anlamda hem anlaşabileceğimiz ve olumlu reaksiyon veren birisi. Kazım'la ilgili de tabii ki Kazım genç bir oyuncu, oynadıkça daha gelişecek. Hep süre vermeye çalışıyoruz Kazım'a. Geçen sene de verdik, bu sene de vermeye çalışıyoruz. O da tabii ki daha iyi olduğu süre içerisinde yine ona şans gelecek. Onları da iyi bir şekilde kullanacağını düşünüyoruz. Ama ikisi de tabii ki yani Barış'ın geçen haftaki hücum performansı, savunma performansı bu anlamda bizi bu hafta Barış'ta başlamaya itti aslında.
Elbette ki her iki takıma da başarılar dilerim. Yani hem Sayın Ali Koç'a hem de Sayın Hasan Arat'a başarılar diliyorum. E, dostluk kazansın. E, skoru ne olursa olsun hayat devam ediyor, lig devam ediyor. Başarılar dilerim.